Sen bana ne söyleyecektin? Eğer teyzemle eniştemin boşanma mevzuysa biliyorum. Onun için geldim zaten buraya.
Evet. Ben de onu söyleyecektim. Çok üzülürsün diye düşündüm.
Öyle. Esasen benim üzülmem mühim değil. Önemli olan teyzem. Teyze ben henüz öğrendim. Bilseydim daha evvel gelirdim.
Olsun çocuğum, biliyorum.
Ben sizi yalnız bırakayım. Konuşacaklarınız vardır.
Sağ ol. Teyzem. Nasılsın?
Nasıl olayım? Sudan çıkmış balık gibiyim. Öyle yersiz yurtsuz bir başına. Hayat.
Hiç de yersiz yurtsuz tek başına değilsin. Ben varım. Korkma hiç.
Eksik olma. Senin derdin sana yeter yavrum.
Öylesine lafın gelişi söylemedim ben. Ben sahip çıkacağım sana. Sen bunca yıl, bu yaşıma kadar emek verdin bana.
Yok olmaz. Ben konağa döneceğim zaten. Seyfettin Bey geldi. Af diledi benden. Ben kabul etmedim. Biraz naz yap dedim ama döneceğim galiba.
Af dilemişmiş. Neriman'dan ayrılmadıktan sonra af dilesene yazar.
Neriman'la ayrılamaz onlar.
Nedenmiş o? Teyze, eniştem Neriman'dan neden ayrılamıyormuş?
Neden olsun canım? Cicili bicili karısı işte. Ateşli, genç. Benimle bir mi? Bir de benim halime baksana.
Senin kesip attığın tırnak bile olabilir mi o acaba? Eniştem af diledi diyordun. Ne yapacaksın? Geri mi döneceksin?
Ne yapayım? Başka çarem yok ki.
Var tabii. Çaresiz değilsin. Teyzem, dönmek istemiyorsan dönmezsin. Ben ev tutarım sana.
Nasıl tutacaksın? Nasıl yapacaksın çocuğum? Neyle hem?
İzin günlerimde çalışırım. Sana da bana da yeter.
Olur mu ki?
Neden olmasın?
Yok. Öyle iki başımıza iki eksik etek, başımızda herif olmadan millet neler söylemez bizim arkamızdan.
Sen bırak milleti. Biz kendimizi bildikten sonra el alemin ne dediğinin bir önemi yok. Teyzem, sen gerçekten ne hissediyorsun? Dönmek istiyor musun? İstemiyor musun?
Bilmiyorum ki ne hissedeceğimi. Ben hiç yalnız başıma kalmadım. 50 yaşındayım çocuğum. Beceremem. Yapamam. Benim kocamın yanına dönmem en doğrusu.
Teyzem, ne olur nedenli kıymetli, nedenli değerli olduğunun farkına var. Eğer yapamayacağını düşündüğün için dönmek istiyorsan enişteme, dönme. Yok eğer o benim beyimdir, ne yapsa yeridir diyorsan, o senin bileceğin iş. Ona bir şey diyemem.